Değerli meclis üyeleri, bir önceki dönemden devraldığımız gerçek müteahhit borcu üç nokta altı milyar T L'dir. üç milyar beş yüz seksen sekiz milyon yüz altmış bir bin yetmiş sekiz lira on dokuz kuruş. Bunun yanı sıra çok yüksek miktarlarda S G K ve vergi borcumuz bulunmakta. Dolayısıyla belediyemiz hesaplarına haciz ve gelirlerimize el konulması riskiyle karşı karşıyayız. Nitekim geçtiğimiz hafta geçtiğimiz İller Bankası ödeneğimizden kabaca yanılmıyorsam bir otuz milyon liraya yakın bir kesinti oldu. Zaten gelen para altmış, yetmiş, seksen milyon, otuz lirası kesildi. Dolayısıyla otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle S G K ve vergi borçlarından söz edeceğim. Yapılandırılmış borçlar için tecil faizi dahil ama yapılandırılmamış borçlar için gecikme faizi hariç toplam altı yüz on üç milyon beş yüz yirmi bir T L borcumuz var. Yani altı yüz on üç altı yüz on dört milyon lira da S G K vergi borcumuz var. Esbaş, Estur ve belediyemiz için söylüyorum. Dolayısıyla Eyüpsultan Belediyesi'nin otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle dört nokta iki milyar T L borcu söz konusudur. Kalem kalem, kuruş kuruş hesaplanmıştır bu. dört milyar iki yüz bir milyon altı yüz seksen iki bin beş yüz elli yedi Türk lirası dört kuruş. Bu borcun yıl sonu faturalandır-, faturalandırılacak hak edişler ve borç faizleriyle birlikte dört nokta yedi milyar T L'ye ulaşmasını bekliyoruz. dört nokta yedi milyar T L.